Merhaba, şimdi bugün besin takviyelerinden bahsedeceğiz. Kuru yemişlerin içinde çok güzel bir tane var, sarı leblebi. Şimdi sarı leblebi güzelliği ve içindeki maddeler keşfedilmemiş bir ürün. İçinde A vitamini, B6 vitamini, C vitamini, K vitamini, E vitamini bulunmakta. Ayrıca demir bulunmakta. Ayrıca 100 gramındaki bir kase 170 gramdır. 20 gram protein bulunmakta. Düşünün, kilo başına 1 gram protein almanız gerekiyor. Ortalama 65 kilo bir hanımefendinin 6,5-7 gram, 6 gram protein alması lazım. Bunun 3'te 1'ini leblebiden alabilir. Ve Türkiye'de çok yoğun kansızlık bulunmakta. Kansızlığa çok iyi gelmekte. A vitamini olduğu için immün sistemi arttırmakta, bağışıklık sistemini güçlendirmekte. A vitamini gözlere iyi gelmekte, E vitamini cilde iyi gelmekte ve çok iyi bir kalsiyumla magnezyum deposudur. Bakın, sadece günde bir kase leblebi yiyerek çoğu dışarıdan almanız gereken takviyeyi almış olabilirsiniz.